Evet, şu anda yine Ziyamet'teki manganez yatağının tabanına yakın olan bölümde de yine bir manganez zuhuru karşımızda. Ee, bu, bu zuhurlar e, yukarıdaki e, zuhur seviyelerine göre daha saf durumda ve bunların üzerinde bir takım deneyler yapılacak. Umarım bu deneylerden çok güzel neticeler alırız. Kıbrıs'ın seramik veya popüler arkeolojisi içerisinde yeni bir e, sayfa açılmış olur. Evet. Evet, yine şu anda volkanik arazi içerisinde e, çekim yapmaya devam ediyoruz. Karşıda görmüş olduğumuz kütle yastık lavlarının e, oluşumundan e, meydana gelmiştir. Hemen e, solundaki alanda e, derin deniz ortamında çökelmiş sedimentleri, ki bunlar daha çok killi ve kısmen karbonatlı e, sedimentlerden oluşmaktadır. Hatta bunlar bentonitik killer olarak da adlandırılabilir. Yine çok e, eşsiz bir e, doğal güzellik var. Yemyeşil ve yine biraz daha ileriye gittiğimizde zirvelerden kopmuş bir e, kireç taşı e, bloğunu görüyoruz. Bu kireç taşı bloğunun içerisinde e, kısmen e, volkanik e, parçalar, e, volkanik çakıllar ve e, şeyler görüyoruz. E, aynı zamanda resif e, ortamına ait çökeller görmekteyiz. Yine daha ileride <clears throat> yukarıdaki teraslardan kopmuş e, büyük bloklar e, görmekteyiz. Altta yine kırmızı killer e, yaygın bir şekilde ortaya çıkıyor. Mangan imprenye olmuş vaziyette bunun içine.
Evet, bu parlak olan kısımlar mangan, evet.
Evet, evet. Yani belki de bir miktar kurşun da olabilir içerisinde.
Şimdi manganın tabii seramikteki özelliği, ee, özellikle genç bronz, geç bronz, yani geç tunç çağında o beyaz astarlı kapların üzerinde motif olarak kullanılan boyadır. Onun ham maddesidir.
Evet.
Bu gördüğümüz, bu, evet.
O okyanusların tabanından, bu da mağmanın derinlerinden gelip yerleşmiş.
Evet, bu piştiği zaman siyah, ve kırmızıya dönüşen bir malzemedir.
Evet. Evet. Evet.
Mangan dediğimiz boya malzemesi.
Hı hı.
Özellikle geç tunç e, çağına damgasını vuran bir boya malzemesi.
O sizin bahsettiğiniz dendritik şeklinde olanlardır.
Evet.
Böyle dallı budaklı olanlardır.
Evet.
Genelde tebeşirlerin arasında bulunur.
Evet. Evet. Güzel bir malzemedir.
Hı hı.
Seramikçilerin e, kullanabileceği bir doğal ham madde.
Hı hı. Evet. Bu da mangana benziyor büyük ihtimalle. Neye bakıyor değil mi? Öyle şeyler hocam. Kalkopa, chalcopyrite onlar yani demir sülfür.
Hmm. Maviye çok yanaştık.
Yanaştık bakacak.
Yani buralardadır. Yani bütün renkler neredeyse var. Mangan da var.
Evet.
Ee, o senin yirmi yıl önce gösterdiğin masmavi.
O azurit işte o
Azurit. Buralarda var. Olması lazım.
büyük ihtimalle olması. Yani büyük ihtimalle mutlaka olması lazım da zonu yakalayabilme örneğin.
Evet.
Acaba o çukurdan mı çıkartmış bunu? O çukurdan mı çıkarmış?
Yok, tarla dedi demiştin.
Vallahi dağıldı, yayıldıydı böyle o şekilde.
Evet.
Bunu koydum arabaya.
Evet. Bunu alalım.
Rauf, Rauf beni kameraman da yaptı.
Bunun alt kısmında herhangi bir
Çok serttir ama.
Yok, o
Bölmek isten bölü bunu.
şu ezdikçe çok güzel bir toz.
Hı hı.
Görüyorsun değil mi? Mangan.
Hı hı.
Şurayı kırabilirsin herhalde. Heh.
Evet.
Şimdi şunu. Evet. Şimdi daha belirgin.
Yani parlak parlak mangan gayet güzel ortada.
Evet.
Tabii karışıktır e, şeyle.
Tabii canım şey çatlak ve damarları doldurmuş bir şekildedir.
Evet. Ama mangan bak şurada
Yü-
Evet.
yoğun.
Bak bu kayada yüzde yirmi yakın.
Bakın hemen mangan kendini gösterir.
Hı hı.
Hemen siyah bu parlak şeyler. Evet.
Budur yani.
Mangan.